Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün yine network marketing ile ilgili bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz çok uzun bir konu değil ama önemli bir konu. Yine network marketing ticaretine başlarken en başta yaptığımız hatalardan, yani başlarkenden ziyade devam etmek istediğimizde yapmış olduğumuz hatalardan bir tanesini dile getirmeye çalışacağım. Çünkü bu anlatmak istediğim konuyu ufacık bile bir eksik yaptığımızda ya da yetersiz yaptığımızda işimiz maalesef ki ilerlemiyor. Bu nedir? Sunum. Yani network marketing'in nasıl ki daha önceki videolarda milletin söylediğine, çevremizdeki insanların söylediklerine ya da yaptıklarına kulak asmayacağız, dikkate almayacağız. Sadece bildiğimiz ve göz koyduğumuz, baş koyduğumuz yolda ne gerekiyorsa onları yapacağız diye söylemiştim. Ve bunu yaparken defalarca kez denememiz gerekse bile denemeye devam etmemiz gerektiğini söylemiştim. Burada da sunuma değinmek istiyorum. Maalesef yine söylüyorum, yani insanlar network marketing'e girerken çok farklı hayallerle giriyorlar. Çok farklı beklentilerle giriyorlar. Ama bu beklentileri karşılayabilmek için yapmamız gereken temel unsurlar var. Yani sürekli söylüyoruz, sürekli söylüyorlar. Biz ekip arkadaşlarımıza ya da bu işi anlatırken ki ulaştığımız insanlara network marketing'den bahsederken bunları dile getiriyoruz. Yani network marketing'in bir iş modeli olduğunu ve gerçek anlamda nasıl bir berber, kuaför, terzi yıllar içinde yetişiyorsa ya da işte müteahhit olmak için, doktor olmak için nasıl yıllarca okumak ve kendini geliştirmek gerekiyorsa network marketing'de de kendimizi sonuna kadar ne gerekiyorsa geliştirmemiz gerekiyor. Network marketing'in bir okulu yok. Bunu her zaman söylüyoruz. Ama network marketing'in öğrenilmesi gereken çok fazla şeyi var. Ve bunlardan birisi kendini geliştirmekken, kendini geliştirirken de, ki bu hiçbir zaman bitmeyecek, emin olun. Yani network marketing'e başladığınız andan itibaren kendinizi geliştirmek zorundasınız. Yani 3 yılda geçse, 5 yılda geçse kendinize sürekli, ekiplerinize sürekli bir şeyler katıyor olmanız lazım. Ama sunumun buradaki önemini, sunum bu kazanmaya giden, başarıya giden yoldaki anahtar.
Ne demek sunum? Sunum neden bu kadar önemli? Ondan bahsetmek istiyorum. Sunum bizim işimizin, yani şöyle söyleyeyim. Sunum illa çok profesyonel, işte masa başında iki kişi birebir de şöyle yapman lazım, şöyle çıkarman lazım, böyle karşılaman lazım gibi bir şey değil. Sunum her zaman, her yerde, her şekilde elinizdeki materyallerle yapılabilen bir şey. Yani bunu çok profesyonelleştirmeye başlarsanız, yani öyle yapmak isterseniz sıkıntıya düşersiniz. Ne demek istiyorum? Yani sunum yolda karşılaştığınız birine de anlık sunum yapılabilir. Ya da bir kafede ya da bir ofiste ya da bir toplantı salonunda da sunum yapılabilir. Ama bazı sunumlar vardır. Anlık olarak yapılması gerekir. Yani o kişiye dokunmanız gerekir. Ve o zaman profesyonel bir sunum beklememeniz gerekir. Çünkü zaman kısıtlı. O anda karşılaşmışsın. Uzun bir zamandır belki bir daha karşılaşma fırsatın olmayacak bu insanla. Hemen orada bir aklına bir şey takılmasını sağlamak lazım. Ürünle ilgili olur, sistemle ilgili olur, sizin yaptıklarınızla ilgili olur. Ama onunla ilgili bir şey biliyorsanız ve onun hayatına dokunmanız gerekiyorsa, yani bu ürünü kullanacak, bu sisteme ihtiyacı var ise o kişiye o anda dokunmanız lazım. Çünkü o fırsat bir daha gelmeyebilir. O yüzden sunumun belli başlı bazı etkenleri var. Yani sunum sonuç odaklı. Sunumun sonuç odağı nedir? İşimize ve ekibimize, network'ümüze insan dahil etmek ve gerekirse ciromuzu ya da insan sayımızı, ekip arkadaşlarımızı arttırmaya yöneliktir. Ama sunumu yaparken ya da yapacakken illaha tüm kuralların yerine gelmesini beklemememiz lazım. Eğer beklersek zaten hiç kimseye hiçbir şekilde sunum yapamayız. Çünkü insanların ya da sunum yapmak istediğimiz birçok insanın normal yaşantıları var ve devam ediyor. Ve bunlarda sıkıntı yaşayan, mutlu olan, mutsuz olan, işiyle, eşiyle ya da işte akrabalarıyla birçok sıkıntı yaşayan ya da sağlık problemleriyle ilgili sıkıntı yaşayan bir sürü insan var. Yani biz sağlıklı sunumu elbette ki yapmak için kovalayacağız ama bazen o bütün oluşumların ya da bütün maddelerin bir araya gelmesini de beklemememiz lazım. Şimdi nasıl olur bu? Kendimden örnekleme yapacağım.
Geçenlerde bundan 3 hafta önce evime girerken bir tane ablamın, yani tanıdığım, orada bir mekan sahibi olan ablamın kolunun alçılı olduğunu gördüm. Şimdi ben buna sunum yapmak için abla işte şu saatte şöyle müsait zamanda şu kafede buluşalım, ben sana işte bir sunum yapacağım, çok işte merak uyandırırım, şöyle yapayım böyle yapayım diye uğraşırsam zaten onu kaybederim. Yani oraya çekemem zaten. Ama burada ne yapmam gerekiyor benim? O anda onun ihtiyacı olan şeyi ona vermek ya da onunla ilgili aklına ufak bir şüphe ya da merak düşürmem lazım. O anda yani normal sunum kurallarının dışına çıkmam lazım ya. Abla geçmiş olsun, ne oldu dedim. Kolumu çatlattım dedi. Alçıdayım 2 hafta 2,5 hafta alçıda duracak dedi. Dedim ki çatlağın acısını da ağrısını da, yani Allah'tan yazdayız. Kışta değiliz. Kışın olsa ağrısından duramazdın. Evet öyle dedi ama şu an bile ağrısını hissediyorum demişti. Dedim ki ben kart vizitimi verdim. Dedim abla bu şirketin ürünlerini bir incele. Yani bu tarz şeylere nasıl iyi geldiğini, aklına takılacak bir şey olursa bana sorabilirsin. Sonrasını zaten detaylı konuşuruz. Şu anlık bir aciliyetim var dedim. Ve gittim. Ve bir daha o kadar karşılaşmamıza rağmen ne şirketle ne ürünlerle ya da koluyla ilgili hiçbir şey söylemedim ona. Ve dün tam yine evime girerken koştura koştura geldi. Ve dedi ki alçım çıktı ama benim kolum çok ağrıyor. Dedim ürünleri araştırdın mı? Hayır dedi, araştıramadım, zamanım yoktu. Dedim ki o zaman bu ürünlerin zaten ben iyi geleceğini biliyorum sana. Ama yine oğluna bir sor istersen, araştırmak istersen. Yok araştırmak istemiyorum dedi. Ben iyi geleceğini tahmin ediyorum sen bu kadar baskılı söylediysen dedi. Ve girişini yapıp siparişlerini oluşturduk. Şimdi burada ben işte sunum kafede yapmam lazım, kıyafet giymem lazım, çantamı almam lazım, ondan 20 dakika önce gitmem lazım, merak uyandırmam lazım, şöyledir böyledir, işte geldiğinde iyi karşılamam falan filan etkenlerini beklemeye kalksam ne o ablayı oraya çekebilirim ne de etkili bir sunum yapabilirim. Yani bazı kalıplar vardır evet, ama network marketingde başarılı olmak istiyorsanız ya da ilerlemek istiyorsanız, bir şeyler kazanmak, maddi manevi kazanmak istiyorsanız bazen kalıpların dışına çıkmak zorundasınız. Yani işte Zeynel Açıkel, işte Kenan Özaydın, Fedai Özcan gibi bu One More'un çok kazanan insanları, başarmış insanları hep bir kalıp halinde gitmediler. Hep başarılı grafikte de gitmediler. Yani onlarla fırsatınız olduğunda konuşma fırsatı bulursanız eğer, onların da aslında bu gidişat grafiklerinin ne kadar dalgalı olduğuna şahit olacaksınız. Burada da demek istediğim bu. Ama asansör cümlesi denilen bir kalıp var.
Yani birisiyle hiç olmadık bir yerde karşılaştığınız zaman sizinle, şirketinizle veya ürünlerle ilgili ona bir asansör cümlesi kurmak zorundasınız. Her zaman hazır olmak zorunda o. Ve ona onu söylediğiniz zaman siz, ürününüz, şirketiniz onun aklında kalması lazım ki bir dahaki karşılaşmada ya da size ihtiyaç duyduğu, ürünlere ihtiyaç duyduğu anda aklına ilk olarak siz gelin. Benim burada deminki vermiş olduğum örnekte yapmış olduğum buydu. Sadece bir çatlağın soğuk havalarda ya da birazcık zorlandığında ne kadar ağrıdığını biliyorum. Ürünlerimizin o ağrılara ve gelişim sürecine ne kadar iyi geleceğini biliyorum. Tak orada hemen iki cümleyle kartvizitimi verip olayı bağladım ve beklemeye başladım. Ve 3,5 hafta, yani 3 haftalık bir süreç bana geri dönüşü bu şekilde oldu. Ve bunun gibi birçok daha örnekleyebilirim. Yani network marketing'de sunum çok önemli. Ama dediğim gibi bunu bir kalıba dökmenin hiçbir anlamı yok. Yani başarının bir kalıba dökülmesinin hiçbir anlamı yok. Yani birisi sosyal medyayı, sosyal mecraları çok iyi kullanarak yapabilir. Ama ben sosyal medyayı kullanamıyorumdur. Ama birebir de çok etkiliyimdir. Öteki kişi işte Google AdWords reklamlarıyla bir şeyler yapıyordur. Yani görmediği insana, bilmediği insana daha rahat yaklaşabiliyordur. Tanıdıklarına ön yargılarından dolayı ya da ilk önce sen yap da biz yaparız gibi ön yargılarından dolayı yaklaşmak istemediği için uzakta tanımadığı, işte oradan reklamlardan gelen insanlarla daha iyi irtibat kuruyordur. O şekilde çalışır. Yani o yüzden bir kalıba dökmeden hangi yolu denemeniz gerekiyorsa ve nasıl denemeniz gerekiyorsa deneyin. Sunumun o yüzden network marketing'de çok önemli bir yeri var. Gidişatınız için. Yani biz daha önceki videoları network marketing'e başlarken adı altında çekmiştik ki network marketing'e başlarken ile ilgili bir sürü video çekebilirim. Çünkü binanın temelini sağlam yapmazsanız üzerine yaptığınız katların ne kadar şık olduğuyla, ne kadar işte gösterişli olduğuyla kimseyi çekemezsiniz. Ve ilerleyemezsiniz de. O yüzden biz binanın temelini sağlam yapmaya çalışıyoruz. Duruşumuzla, inandığımız vizyonla, ürünlerle, ulaştığımız insanlarla bu temeli sağlam atmaya çalışıyoruz. Ki onun üstüne çıkacağımız katlar Kaliteli ve güvenli olsun. Ve sağlam olsun. O yüzden başarıya gitmek için, bir şeyleri başarmak için network marketingte sunum çok önemli. Dediğim gibi bazen çok basit bir şekilde de sunum yapmanız gerekebilir. Bazen çok profesyonel şekilde, çok detaylı bir şekilde de sunum yapmanız gerekebilir. Bunu kime, ne zaman ve nasıl yapacağınız çok önemli. O yüzden her zaman bir asansör cümlesi aklınızda duracak ve hiç ummadığınız bir yerde bile karşılaştığınızda o asansör cümlesiyle o kişinin aklına girebilmeniz lazım ki size geri dönüş sağlayabilsin. Sunumun ne kadar profesyonel ya da nasıl yapıldığıyla bir anlatım gerçekleştirdim. Ama bunun sayısının ne kadar fazla olduğunun çok çok önemi var. Kişi bana diyor ki ben sunum yapıyorum, ürün anlatıyorum ama işte bana bir dönüş yapıyor ya da çoğu kişi işte dönüş yapmıyor ya da ürünümü bir kez alıyor, ikinci kez almıyor. Kaç kere denedin? 5 kere. Şimdi network marketingte rakamlar önemlidir derler ya. Bu oran, yani geri dönüş oranı 10'da 2 gibi bir, yani %20'lik bir durum var. Yani siz işinizi 100 kişiye anlatırsanız 20 kişiden olumlu dönüş alırsınız. Bunların 5 tanesi ürünlerinizle ilgilenir, alır ve kullanır. Belki bir tanesi iş olarak görür. Yani o yüzden siz daha 100 kişiye ulaşmadıysanız, 100 kişiye sunum yapmadıysanız o bir tane lideri beklememeniz lazım. Bir tane iş yapacak kişiyi, iş olarak görecek kişiyi beklememeniz lazım. O yüzden her gün en az 10 kişiyle One More ile ilgili kontak kurmanız lazım. Konuyu One More'a getirdiğiniz 10 tane sohbet, muhabbet yapmış olmanız lazım. Ve bu da ayda 300 kişi yapar. 300 kişiden 60 kişisi sizi dinlemiş olur, kale alır, dikkate alır. Bunlardan 15-20 kişisi ürünlerinizi alır ki kullanır. Bu oran ciddi bir oran, ciddi bir başarı. 3 kişi ile 4 kişi, 5 kişi neyse iş olarak yapmak ister. Yani o sayılara ulaşmadıysanız ben sunum yapamıyorum, ben network'ü yapamıyorum, ya bu iş olmuyor mu gibi şeylere kapılmanıza gerek yok. Yani o 100 kişilere, 150 kişilere ulaştıktan sonra gerçekten olmuyorsa bir şeyleri yanlış yapıyoruz demektir. Ama 5 kişiyle 10 kişiyle görüşüp sunum yapıp bu oluyor olmuyor kararını vermek çok yanlış. Yani olayı baştan bozmamak, baştan gardımızı, motivasyonumuzu düşürmememiz lazım. Toparlamak istiyorum. Yani denemek dedim, bastıra bastıra denemek dedim. İşte denemenin aslında alt kolu gibi bir şey bu. Sunumda da denemek. Yani sürekli sunumu denemek lazım.
Yani ben yaptığım eski network'te ya da işlerde hep şunu derim. Sunumun ağza oturması lazım. Yani ben Onemore International derken o ağzında böyle eğrelti durmaması lazım. Painless Night GLU derken böyle bir abes gelmemesi lazım karşıya. Benimsemem lazım. Onun için de bir zamana ihtiyaç var. Network marketing de bu sunumla gerçekleşiyor. Annenize, babanıza, dayınıza, halanıza, arkadaşınıza, yani benim birçok çevremde buna şahit olmuş arkadaşım var. Gel otur. Ya beni bulaştırma. Ya sen bulaşma zaten. Ben sadece sana işi anlatacağım. Sunum yapacağım. Eksikliğimi görmem için. Aynada boş odada birçok kez sunum yapmışlığım vardır. Bu ne için? Sunumumu geliştirmek. Bir başkasına, birisine, tanımadığım bir insana, yani gerçek anlamda iş sunacağım birisine daha kaliteli, daha iyi bir sunum yapabilmek için aslında bu antrenmanlarım. O yüzden sunumda denemek, sunumu arttırmak, sunum sayımızı arttırmak bizim hatalarımızı ortaya çıkartır ve bir sonraki insana daha kaliteli sunum yapmamıza neden olur. O yüzden network marketing'de sunumun önemini anlatmaya çalıştım. Siz de işinizin büyütmek ve başarılı bir hale getirmek istiyorsanız kulak asmayın, denemeye devam edin ve birçok insana sunum yapmaya çalışın. Ne kadar çok denemek, ne kadar çok sunum, emin olun basamakları çıktığınızı kendiniz bile sonradan fark edeceksiniz. Bu da böyle bir videoydu. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Geri dönüşler yapanlar için çok teşekkür ediyorum. Bu video ile ilgili de aklınıza takılan, network marketing ile ilgili aklınıza takılan ya da merak ettiğiniz bir şeyler varsa gerek yorum kısmından gerekse Instagram, Facebook hesaplarından bana dönüş yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.